Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, siyasi yaşamını ve sağlık sürecini konu alan ikinci kitabı olan İkinci Yaşam'ı tanıttı.
İkinci Yaşam, Siyaset ve İhanet kitabımla aynı zamanda sizlere içimi döküyorum.
Yeni kitabın lansmanı Başkan Muhittin Böcek'in hayatını anlatan kısa film gösterimiyle başladı.
Bu denizin, bu kumsalın ruhu var. Karşı duruşunu betimleyen.
Bugün benim için çok heyecanlı ve anlamlı bir gün diyerek konuşmasına başlayan Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, ikinci kez bu heyecanı ve bu duyguyu yaşıyor olmaktan büyük mutluluk duyduğunu söyledi.
Bugün benim için çok heyecanlı ve anlamlı bir gün. İkinci kez bu heyecanı ve bu duyguyu yaşıyor olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Neticede söz uçar, yazı kalır. Onun için de ben Bu Şehre Aşığım adlı kitabımın ardından hikayemin yarım kalan kısmını hayata ve sizlere bırakmak istedim. Çünkü sizlere anlatacağım çok şey vardı. Acısıyla, tatlısıyla, hüznüyle, başarısıyla, hastalığıyla, sağlığıyla, dostluğuyla, ihanetiyle. Hayata dair içimde olan ne varsa paylaşmak istedim. Bunun da en güzel yolu elbette yine sözleri kaleme almaktı.
Başkan Böcek ikinci kitabı İkinci Yaşam, İhanet ve Siyasetle basın mensuplarına poz verdi. Başkan Muhittin Böcek bugün itibariyle raflarda yerinde alacak. Kitabın telif haklarının Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nde olacağını da aktardı. Başkan Muhittin Böcek daha sonra kitap tanıtımına katılan davetlilerle sohbet etti.